Ahmet Büke'nin Kırmızı Buğday romanı, sade ama derin bir anlatımla insan ruhunun karmaşasını ve toplumsal dinamikleri ustalıkla işleyen bir eser. Roman, Ege'nin bir köyünde geçen hikayesiyle hem yerel hem de evrensel temaları harmanlıyor. Büke'nin kalemi, toprağın kokusunu, insan ilişkilerinin naifliğini ve çelişkilerini öyle güzel yansıtıyor ki, okurken kendinizi o köyün sokaklarında, kahvede, tarlada buluyorsunuz. Hikaye, bireylerin hayalleri, kayıpları ve mücadeleleriyle şekilleniyor. Karakterler öyle gerçek ki, her biriyle bir çay içip dertleşmek istiyorsunuz. Büke, özellikle ana karakterlerin iç dünyasını derinlemesine işlerken, toplumsal meseleleri de arka planda ustaca dokuyor. Köy hayatının zorlukları, geleneklerin baskısı ve modernleşmenin getirdiği çatışmalar romanda doğal bir akışla yer buluyor. Bu, Kırmızı Buğday'ı sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bir toplumsal sorgulama metni haline getiriyor. Büke'nin dili yalın ama bir o kadar da şiirsel. Cümleler kısa ancak her biri yoğun bir duygu taşıyor. Betimlemeler Ege'nin doğasını ve insanını adeta bir tablo gibi gözler önüne seriyor. Romanın ritmi, okuru yormadan yavaş yavaş içine çekiyor. Bu, Büke'nin en büyük başarılarından biri bence. Hem akıcı hem de düşündürücü bir anlatım sunuyor. Ancak bazı noktalarda hikayenin temposu biraz ağır ilerliyor. Bu da sabırsız okurlar için bir dezavantaj olabilir. Yine de bu yavaşlık, karakterlerin duygusal derinliğini ve atmosferi hissetmek için bir fırsat sunuyor. Kırmızı Buğday, insan olmanın ne demek olduğunu, toprağa ve köklerimize duyduğumuz bağı sorgulatan bir roman. Ahmet Büke, bu eserle edebiyatımızda iz bırakan bir işe imza atmış. Herkese bir fincan kahveyle bu hikayeye dalmayı